Acının sonu. Bu sabah acı üzerine konuşmak istiyorum. Son derece karmaşık bir sorun bu. Çok ayrıntılı bir biçimde ele alınması mümkün olmadığı için eğer yapabilirsem sadece özüne değineceğim. Acı anlaşılmaksızın bilgelik olamaz. Acının sona ermesi bilgeliğin de başlangıcıdır. Acıyı anlamak ve ondan bütünüyle özgürleşmek, yalnızca belirli bireysel acıların değil, insanın muazzam acısının da anlaşılmasını gerektirir. Bence acıdan bütünüyle arınmadıkça ne bilgelik olabilir ne de zihin. Adına Tanrı ya da başka bir şey densin. O sonsuz şeyi gerçekten araştırabilir. Çoğumuz çeşitli biçimlerde acı yaşıyor. İlişkide, birinin ölümünde, kendini gerçekleştirememede, hiçliğe doğru yaşlanıp giderken ya da başarmaya, birisi olmaya çalışıp da tam bir bozguna uğradığımızda. Sonra bir de bedensel düzlemde yaşanan bütün bir acı sorunu var. Hastalık, körlük, güçten düşme, felç ve benzeri. Nereye baksanız adına acı denen o olağanüstü şeyi görüyorsunuz. Hemen yanında da köşe başında bekleyen ölüm. Acıyı nasıl karşılayacağımızı ise bilmiyor. Onun için ya tapınıyoruz ona, ya usa vuruyor ya da bucak bucak kaçmaya bakıyoruz. Herhangi bir Hristiyan kilisesine gidin. Acıya tapındığını göreceksiniz. Olağanüstü kutsal bir şey haline getirilmiş. Sadece acı yoluyla çarmıha gerilen İsa ile Tanrı'yı bulabileceğiniz söyleniyor. Doğu'nun da kendi kaçış biçimleri, acıyı engellemede farklı yolları var. Doğuda olsun batıda olsun pek az kişinin acıdan gerçekten özgür olduğunu görmek bana olağanüstü geliyor. Bu sabah söylenenleri dinleme sürecinizde duygusal olmadan, duygusallaşmadan dinleyişinizle bu çadırdan ayrılmadan önce acıyı gerçekten anlamanız ve ondan bütünüyle özgürleşmeniz harika bir şey olurdu. Çünkü kendini aldatma olmazdı artık. Yanılsamalar, kaygılar, korku olmazdı ve beyin açıklıkla kesin, mantıklı bir biçimde çalışabilirdi. İşte o zaman kim bilir belki de kişi sevginin ne olduğunu da bilebilirdi. Acıyı anlamak için kişi bütün bir zaman sürecini araştırmak zorundadır. Zaman acıdır. Sadece geçmişin acısı değil, geleceği de içeren acı. Varış fikri, başarma çabası, günün birinde birisi olacağınız umudu ve onun ayrılmaz gölgesi olan düş kırıklığı. Bütün o başarma gelecekte, bu da psikolojik zamandır. Birisi olma düşüncesi bence acıların en büyüğüdür. Oğlumun ölmesi ya da karımın, kocamın beni terk etmesi veya büyük bir başarı kazanmayışım değil. Bunlar bana pek abes görünüyor. Umarım bu sözcüğü kullanışımı yanlış anlamazsınız. Bunlardan çok daha derin bir acı var. Psikolojik zaman. Gelecek yıllarda de- değişeceğimi, zamanı geldiğinde bir dönüşüm geçireceğimi, alışkanlığı kıracağımı, özgür olacağımı, bilgelik edineceğimi, Tanrı'yı bulacağımı düşünmek. Bütün bunlar içine zamanı alır. Bu da bence acıların en büyüğüdür. Ama problemin derinlerine inmek için kişinin acının içindeki yerini bulması gerekiyor. Onu tutsak, onu tutsak alan bu acı dalgasının içindeki yerini bulması. Önce içimizdeki belirli acıyı anlarsak, belki insanın ortak acısını, insanlığın derin umutsuzluğunu da anlayabiliriz.
Neden acı çekeriz ve acının bir sonu var mıdır? Acı çekmenin pek çok şekli var. Beynin zayıf düşmesi, sonucu düşünme yetersizliği ve çeşitli bedensel ağrılarla hastalık bunlardan biri. Sonra bütün bir psikolojik acı alanı var. Başaramama nedeniyle yaşanan düş kırıklığı ya da kişinin yetenekten, anlayış ve zekadan yoksun olması. Sonra çelişik arzuların şu sonu gelmez savaşı, insanın kendisiyle çelişmesi ve beraberinde getirdiği kaygı ve umutsuzluklar. Bundan başka o da sonu gelmez bir acı uyandıran, kişinin zamanla değişeceği, daha iyi, daha soylu, daha bil, daha bilgi bir hale geleceği düşüncesi ve son olarak da ölümün, ayrılık, soyutlanma, yapayalnız olmanın, insanın bütünden kopararak hiçbir şeyle ilişkisinin kalmamasının getirdiği acı var. Acının bu çeşitli biçimlerini hepimiz tanıyoruz. Dünyanın dört bucağındaki eğitimli, entelektüel, mübarek, dinsel insanlar da bizim kadar acının pençesinde. Bir çıkış yolu varsa da onlar bulamamış. Varlığımızı derinlemesine araştırmak ilk isteğimizin bu olduğunu, acıya bir son vermek olduğunu görmek demektir. Ama bunu nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Acı bize aşina, başkalarında ve kendimizde görüyoruz onu. İçimize çektiğimiz havada soluyoruz. Nereye giderseniz gidin, bir manastıra kapanın, kalabalık sokaklarda dolaşın, açık ya da gizli. Acı hep orada bekliyor, izliyor. Peki acıyı nasıl karşılamalı? Kişi bu konuda ne yapabilir ve ondan yüzeysel olarak değil artık hiçbir acı olmayacak biçimde bütünüyle nasıl kurtulabilir? Acıdan tümüyle özgür olmak kişinin artık sevgi, sempati duymayacağı, başkalarına karşı incelik ve anlayış göstermeyeceği anlamına gelmez. Tam tersine acıdan bütünüyle kurtuluşta kayıtsızlık yoktur. Beraberinde büyük bir duyarlılık, açıklık getiren bir özgürlüktür bu. Peki kişi bu özgürlüğe nasıl ulaşır? Acıyı hepiniz tanıyorsunuz. Yabancısı olduğunuz bir şey değil bu. Orada. Peki nasıl karşılıyorsunuz onu? Yalnızca yüzeysel bir biçimde mi, sözel olarak mı? Lütfen takip edin. Birlikte adım adım sonuna kadar gidelim. Bakın bakalım bu sabah tam bir dikkatle tepkilerinizin farkında olarak dinleyebiliyor ve benimle birlikte bu acı sorununun derinliklerine inebiliyor musunuz? Peşimden gelmeniz değil demek istediğim. Çok saçma olurdu bu. Ama eğer bu şeyi birlikte anlayabilirsek, enine boyuna araştırabilirsek, o zaman belki de buradan ayrıldığınızda gözlerinizi göğe çevirebilirsiniz ve acı bir daha asla dokunmaz olur size. Korku kalmaz ortada o zaman. Korku kaybolduğunda da o sonsuz şey sizinle birlikte yürüyebilir. Pekala, acıyı nasıl karşılıyorsunuz? Korkarım çoğumuzun yaklaşımı gayet yüzeysel. Eğitimimiz, yetiştirilişimiz, bilgimiz, maruz kaldığımız toplumsal etkiler, bunların tümü bizi yüzeysel kılıyor. Yüzeysel bir zihin kiliseye, herhangi bir neticeye, anlayış, inanış ya da fikre sığınan zihindir. Bunların hepsi acı içindeki zihin için birer sığınaktır. Bir sığınak bulamadığınızda etrafınızda bir duvar örer, kinik, katı, kayıtsız bir hale gelir ya da kolay, nevrotik bir tepkiye kaçarsınız.
Acıya karşı bütün bu savunmalar araştırmaya devam etmenizin yolunu kapatır. Umarım beni izleyebiliyorsunuz. Zira çoğumuzun yapmakta olduğu bu. Şimdi yüzeysel bir beyin ya da zihni gözlemleyin. Beyin ve zihin sözcükleriyle kastettiğimin aynı şey olduğunu belirteyim. Geçen gün beyin ile zihin arasındaki ayrımı ele almıştık ama bu ayrım yalnızca sözel ve fazlaca bir önemi de yok. Zihin sözcüğünü kullanacağım, umarım söylenenleri izler ve anlarsınız. Yüzeysel zihin bu acı sorununu çözemez. Çünkü yapmaya çalıştığı acıdan kaçınmaktır. Kolay ve anında bir cevapla acı olgusundan kaçar. Ciddi bir diş ağrınız varsa bu bedensel ağrıdan kurtulmak istediğinizden elbette hemen bir diş hekimine gidersiniz. Normal ve doğru bir karşılıktır bu. Ruhsal acı ise çok daha derin, çok daha inceliklidir. Hiçbir hekim, hiçbir psikolog, hiçbir şey söküp atamaz onu içinizden. Yine de içgüdüsel tepkiniz bundan kaçmak olur. Radyoyu açar, televizyon seyreder, sinemaya gidersiniz. Çağdaş uygarlığın icat ettiği bütün o dikkat dağıtıcıları, oyalayıcıları biliyorsunuz. İster kilisede bir ayin, isterse bir futbol maçı olsun. Zihni oyalayan her çeşit faaliyet özünde aynıdır. Kendi mutsuzluğunuzdan, boşluğunuzdan kaçışın bir yolundan ibarettir bunlar. Dünyanın, dünyanın neresinde olursa olsun hepinizin yaptığı da bu. Kendinizi unutmak için eğlencenin çeşitli biçimlerini kullanmak. Aynı şekilde açıklamalar bulmaya çalışan da yüzeysel zihindir. Neden acı çektiğimi bilmek istiyorum. Neden sen değilsin de benim acı çek benim acı çekmesi gereken der. Bu hayatında öyle çok da büyük bir yanlış yapmadığı duygusuyla geçmiş yaşamlar teorisine ve Hindistan'da adına karma denilen neden sonuç etme bulma fikrine inanır. Geçmişte der, kötü bir şey yaptım, bugün işte onun bedelini ödüyorum. Ya da iyi bir şey yapıyorum, yarını da gelecekte görürüm artık. Böylece yüzeysel zihin açıklamalara takılır kalır. Lütfen izleyin kendi zihninizi. Acılarınızı nasıl açıklayarak savuşturduğunuzu, kendinizi işinizde, fikirlerinizde kaybedişinizi, bir tanrı ya da gelecek yaşam inanışına dört elle sarılışınızı gözlemleyin. Hiçbir açıklamanın, hiçbir inancın yetmediği yerde de alkolle, seksle ya da alaycılaşarak, katılaşıp buruklaşarak, kırılganlaşarak kaçarsınız. Bilinçli ya da bilinçsiz hepimizde olan budur. Ama acının yarası çok derindir. Ana babadan çocuklarına, kuşaktan kuşağa aktarılmıştır. Yüzeysel zihinse asla bu yara üzerindeki sargıyı kaldırmaz. Bilmez, tanımaz. Acıyla gerçek anlamda tanışmamıştır. Yalnızca acıya ilişkin bir fikri vardır. Bir acı resmi, simgesi ama asla yüz yüze gelmez acıyla. Yüz yüze geldiği acı sözcüğüdür. Anlıyor musunuz? Acı sözcüğünü tanır ama acıyı tanıdığından hiç de emin değilim.
Açlık sözcüğünü bilmekle gerçekten aç olmak iki çok farklı şeydir, değil mi? Aç olduğunuzda yiyecek sözcüğüyle doymazsınız. Yiyeceği gerçeğini istersiniz. Oysa çoğumuz sözcükler, simgeler, fikirler ve bu kelimelere gösterdiğimiz tepkilerle yetiniyor. Asla bütünüyle gerçekle birlikte olmuyoruz. Acı olgusuyla aniden yüz yüze geldiğimizde bu bizi derinden sarsıyor. Tepkimiz de koşarak kaçmak oluyor. Acaba bunu kendinizde fark ettiniz mi? Lütfen kendi zihin halinizi izleyin. Söylenen kelimeleri dinlemekle kalmayın. Acıyla asla yüz yüze gelmiyor, asla onunla birlikte yaşamıyoruz. Bir resimle olup biten bir şeyin anısıyla yaşıyoruz. Olgunun kendisiyle değil, bir tepkiyle yaşıyoruz. Acıyla yüzleşmede zihnin bir niyeti, hedefi varsa, yani acı konusunda bir şey yapmak isteyecek olursa acının anlayışı diye bir şey kalmaz ortada. Tıpkı sevme hedefi olduğunda sevginin de olamayacağı gibi. Anlıyor musunuz? Acıya bakarken çoğumuzun bir hedefi vardır. Bu konuda bir şeyler yapmak isteriz. Diyelim birini ölüm ayırdı benden. Derinlerde ruhsal olarak bu insandan istediğimi artık alamayacağım ve acı çekiyorum. Eğer acıma bakışta hiçbir niyet taşımazsam yarına acı, acı olarak mı kalır ya da bambaşka bir şey mi olur? Bütün bunları izliyor musunuz? Diyelim oğlum öldü. Ben de acı çekiyorum. Çünkü yalnız kaldım. Bütün ümitlerimi ona bağlamıştım. Şimdi ise dünyam başıma yıkılmış. Oğlum aracılığıyla kendime bir tür ölümsüzlük, süreklilik sağlamak istemiştim. İsmimi yaşatacak, malımın mülkümün mirasçısı olacak, işimi devralacaktı. Bütün bunların bir anda son bulması bana bir şok yaşattı. Şimdi eğer ona bakışımda bir niyet güdecek olursam içinde bulunduğum acıyı anlayabilir miyim? Ardında bir niyet varsa sevgi, sevgi midir? Lütfen söylediğimi onaylamayın. Yalnızca gözlemleyin kendinizi. Eğer acıyı anlamak istiyorsam acının ya da sevginin, çünkü bu ikisi her zaman birliktedir, derinliğini ve anlamını enine boyuna keşfetmek istiyorsam güdülen bir niyet olamaz hiç kuşkusuz. Ölüm, sevgi ve acı birbirinden ayrılamaz. Yaratıcı, yaratıcılık da onlarla birlikte sürer gider. Ama bu başka bir konu. Başka bir zaman değineceğiz. Acı olgusunu derinlemesine bütünüyle anlamak istersem bana bu olgu karşısındaki tepkimi dayatacak olan bir niyet güdemem. Ancak hiçbir niyet gütmediğimde olguyla birlikte yaşayabilir, anlayabilirim. Anlıyor musunuz? Yoksa daha sonra bu konuda soru sorabilirsiniz. Bana bir şey bedeninizi, paranızı, pohpohlamanızı, arkadaşlığınızı ya da her neyi ise verdiğiniz için sizi seviyorsam bu sevgi değildir kuşkusuz. Öyle değil mi? Elbette siz de benden bir şey alırsınız ve bu alışveriş çoğum, çoğumuz için sevgidir. Biliyorum. Bütün bunları zarif sözcüklerle örtüyoruz ama bu sözel maskenin ardında o sahip olma, elde tutma baskısı var. Acı kendine acıma değil midir? Bir şekilde mahrum kalmışsınız. İlişkiniz başarısızlığa uğramış. Sosyal reformlarda, sanatta, İçerdiği aptalca saçmalıklarla milyonlarca şeyden birinde büyük bir adam olarak tanınacak biçimde kendinizi ortaya koyamamışsınız. Böylece acı doğar. Acıyı anlamak onunla birlikte yaşamaktır. Gözlerinizi ona çevirmek, gerçekte nasılsa öylece tanımaktır. Ona bir niyetle bakarsanız, ki bu da zamandır, anlamanız mümkün olmaz. Yüzeysel bir zihin durmaksızın kendini daha iyi bir hale getirmekle, kendine acımakla, belirli bir ilişkide kendine eziyet etmekle, acıdan kurtulmayı isteyip gerçekle yüzleşmemekle meşguldür. Böyle bir zihin belirsiz bir süre acı çekmeye devam edecektir. Gerçek yalnız olduğunuzdur. Eğitiminiz de, faaliyetleriniz, düşünce ve duygularınızda kendi içinizde derinlemesine soyutlanmış bir haldesiniz ve bu olağanüstü yalnızlık duygusuyla birlikte yaşayamıyorsunuz. Ne anlama geldiğini bilmiyorsunuz onun. Çünkü korku doğuran bir sözcükle yaklaşıyorsunuz. Zorluğu görüyorsunuz. Zihnin kaçışlar oluşturmak üzere başvurduğu incelikli yolları. Böylece adına acı dediğimiz o olağanüstü şey ile birlikte yaşayamaz oluyor. Acıdan kurtulmak için bütün bu sürecin bilinçli olduğu kadar bilinçsizce de anlaşılması gerekiyor. Ve onu ancak olguyla birlikte yaşayarak, ona niyet gütmeksizin bakarak anlayabilirsiniz. Zihninizin başvurduğu oyunları görmeniz gerekir. Kaçışları, dört elle tutunduğunuz haz veren şeyleri, çabucak kurtulmak istediğiniz acı verici şeyleri, sadece kaçan bir zihnin boşluğunu, körlenmişlik ve budalalığını gözlemlemeniz gerekir. Tanrı'ya mı yoksa seks ve alkole mi sığındığınızda fazla bir şey fark ettirmez. Çünkü bütün kaçışlar özünde aynıdır. Anlıyor musunuz? Ölüm sizden birisini aldığında ne olur? İlk tepki donup kalma, felç olmadır. Bu şok halinden çıktığınızda adına acı dediğimiz şey vardır. Peki ne anlama gelir o? Acı sözcüğü. Eşlik, dostluk, mutluluk dolu sözcükler, yaptığınız ve birlikte yapmayı umduğunuz pek çok hoş şey. Bütün bunlar bir anda elinizden alınıvermiştir. Boş, çıplak, yalnız kalmışsınızdır geride. Karşı çıktığınız budur. Zihnin isyan bayrağını çektiği budur. Bir anda kendi başına kalmak, yapayalnız, boş, desteksiz olmak. Oysa önemli olan bu boşlukla birlikte yaşamaktır. Hiçbir tepki vermeksizin, akla uydurmadan medyumlara, yeniden doğuş teorisine, bütün o saçmalıklara kaçmadan bütün varlığınızla onunla birlikte yaşamak sadece. Adım adım içine girerseniz acının son bulduğunu göreceksiniz. Öyle sözlerle gelen bir son değil. Kaçış, bir kavram ya da fikre bağlılıkla gelen yüzeysel son değil. Gerçek bir son bulduğunu göreceksiniz. İşte o zaman ortada korunacak hiçbir şey olmadığını göreceksiniz. Çünkü zihin bomboş olacak. Bu boşluğu doldurmak üzere tepki gösteremeyecek. Acı böylece son bulduğunda başka bir yolculuğa başlamış olacaksınız. Sonu ve başı olmayan bir yolculuğa, ölçülemez bir uçsuz bucaksızlığa. Ama acı bütünüyle sona ermedikçe bu dünyaya atım, adım atabilmeniz mümkün değildir. Soru: Mizah acıdan kaçış mıdır?
Krishnamurti, bir soru sormadan önce lütfen bir süre sessiz kalın ve az önce söylenmiş olanları düşünün. Derinlemesine girin içlerine. Soruyu patlatıverirseniz derinine inmemişsiniz demektir. Birlikte ele aldığımız şey çok önemli. Acı sona erdirmek üzere satın alıp da iyi, acıya son verdim diyeceğiniz ucuz, ucuz bir şey değil. Fazlasıyla çocukça olurdu bu. İnsanoğlunun yüzlerce yıllık acısıyla zenginleşmiş bütün bir insan deneyimi alanını ortaya koyduğumuzda bunu bir sözcükle, bir simgeyle ya da kaçıp giderek savuşturamazsınız. Doğru cevabı almak için doğru soruyu sormak zorundasınız. Doğru soruyu da ancak gerçek anlamda içine girdiğinizde, kendinizi probleme açtığınızda soracaksınız. Soru: Peki ya kişinin kendi acısı değil de başka birisi için duyduğu acı? Krishnamurti, soruyu ele almadan önce ilk soruya bir bakalım. Mizah acıdan kaçış mıdır? Acınıza gülebiliyorsanız kaçış mıdır bu? Ortada acı adı verilen o muazzam şey varken böyle bir soru sorduğunuzda ona onu neye indirgediğinizi görüyor musunuz? Acı çekerken gülebilirsiniz belki ama acı hala oradadır. Acı var. Dünyada sürüp gitmekte olan eziyet, yiyeceğin olmayışı, ölümden korkmanın, zengin adamı büyük arabası içinde görüp gıpta etmenin, şiddetin, doğuda hüküm süren zorbalığın ve benzerinin sefaleti. Bunu gülerek uzaklaştırabilir misiniz? Korkarım kendi acınızın bilincinde değilsiniz. İkinci soru, kişinin kendi acısı olmayıp da başka birisi için duyduğu acı üzerine. Başka birini acı çekerken gördüğünüzde siz de acı çekmez misiniz? Kör ya da yiyecek bir şey olmayan veya sevilmeyen, sefalet, mutsuzluk, kavga, karmaşa içinde bir insan gördüğünüzde onunla birlikte acı çekmez misiniz? Peki kişinin neden böyle birisiyle birlikte acı çekmesi gerekiyor? Acını paylaşıyorum demek kabul görüyor. Geleneksel ve saygın, biliyorum. Ama neden acı çekmeniz gerekiyor? Elinizde verecek bir şey varsa verirsiniz. Sempatinizi, şefkatinizi, sevginizi verirsiniz. Ama neden acı çekmeniz gerekiyor? İzleyin lütfen. Çocuğum çocuk felcine yakalanmış ve ölmekteyse neden beni acı, benim acı çekmem gerekiyor? Bunun kulağınıza feci bir şekilde acımasızca geldiğini biliyorum. Ona elimden gelen her şeyi, sevgimi, anlayışımı verip hekim, ilaç getirdikten ve özveride bulunduktan sonra. Ama özveri midir bu? Doğru sözcük bu mu? Neden acı çekmem gerekiyor? Başka birisi için acı çektiğimde acı mıdır bu? Enine boyuna düşünün. Derinliklerine inin. Söylediğimi kabul etmekle yetinmeyin. Hindistan'a, doğuda başka yerlere gittiğinizde muazzam bir yoksulluk vardır, bilirsiniz. Batı'da zerrece tanımadığınız bir yoksulluk. Sokaklarda cüzamlı ya da başka hastalıklara yakalan, yakalananlarla omuz omuza yürürsünüz. Elinizden geleni yaparsınız ama bu acı çekme gereği de nedir? Sevgi acı çeker mi? Bütün bunları derinlemesine ele almanız gerekecek. Sevgi asla acı çekmez elbette.
Soru: Derin bir acı derin bir sevince dönüşebilir mi? Krishnamurti: Acı çektiğinizde böyle bir soru sorar mısınız? Siz neden söz ediyorsunuz Allah aşkına? Yorum: Acının kendi içinde sevince dönüştüğünü söylemek istiyorum. Krishnamurti: Acı eğer sevince dönüşürse bunun sonunda nereye varıyorsunuz? Bayım, bazı kişiler beni ne mutlu ya da ne yazık ki kırk yıl boyunca dinledi. Bu kişileri gayet iyi tanıyorum. Yıllarca zaman zaman bir araya geldik. Anlayıştan yoksun oldukları için acı çekiyor muyum? Hala otorite, kendini ifade, Tanrı üzerine soru soruyorlar. Sordukları bütün o çocuklu şeyleri biliyorsunuz. Acı çekiyor muyum? Sadece eğer onlardan bir şey bekliyor olsaydım acı çekerdim. Kendimi başka birine bir şey vererek düş kırıklığına uğrayacak biri konumuna getirmiş olsaydım düş kırıklığına uğrardım. Neden söz ettiğimi anladığınızı umarım. Lütfen önemli olan acının sevince nasıl dönüştürüleceği ya da acının sevince dönüşüp dönüşmediği veya başkalarının acı çektiğini gördüğünüzde sizin de acı çekmeniz gerekip gerekmediği değildir. Bütün bu soruların hiçbir önemi yok. Önemli olan acıyı kendiniz için anlamak ve böylece acıya son vermektir. Acının ötesinde ne olduğunu ancak o zaman keşfedeceksiniz. Yoksa dağın bu yanında durup da öte yanında ne olduğuna ilişkin varsayımlarda bulunmak gibi olur bu. Yalnızca konuşur, tahminlerde bulunursunuz. Sorunu kavramaz, onunla yüzleşmezsiniz. Varlığınızın derinlerine inmez, bakmaz, aramaz, anlamazsınız. Bunu yapmazsınız. Çünkü böyle bir şeyin gerçekten de pek çok şeyi artık tutmamak anlamına geldiğini, gözde görüşlerinizden, geleneksel, saygın cevaplarınızdan ayrılmak demek olduğunu bilirsiniz. Yorum: Kişi birine yardım edemediğinde acı çeker. Krishnamurti: Birine fiziksel ya da ekonomik olarak yardım edebiliyorsanız edersiniz. Bu da böylece biter. Ama edemediğinizde neden acı çekesiniz? Temel problemin üstesinden kendiniz gelememişken siz kimsiniz de yardım edeceksiniz? Dünyanın her yanında rahipler yardımcı kişilerdir. Ne demek ki bu? Kendi inançlarını doğmalarına göre koşullandırmak üzere başkalarına yardım ediyorlar. Çıkar gütmeden açı doyurmak, daha iyi bir ülke, daha iyi bir dünya kurmak, yardım budur. Ama ötekine sana psikolojik olarak yardım edeceğim demek ne kibirdir bu. Siz kimsiniz de bir başkasına psikolojik olarak yardım edeceksiniz? Tanrı'nın inayetine sahip olduklarını sanıp milyonlarca insana ne yapmaları gerektiğini buyuran komünistlere bırakın bunu. Ama bir başkasına yardım edemediğinizde neden acı çekmeniz gerekiyor? Yardım için elinizden geleni yaparsınız. Pek fazla bir şey olmayabilir bu ama neden acı eziyetinden geçesiniz? Ah, görmüyorsunuz. Asıl problemin özüne hiç inmemişsiniz.
Soru: Acıdan tümüyle özgürleşmek için kişinin bütünüyle farkında ve sürekli olarak bütün dikkatiyle yaşaması gerektiğini anlıyorum. Tüm bir dikkatle yaşadığım anlar çok ender. Geri kalan zamanda bir dikkatsizlik hali içinden çıkamıyorum. Hayatımın geri kalanında kısmetim bu kadar mı? Onun içinde acıdan hiç kurtulamayacak mıyım? Krishnamurti, soru sahibinin de söylediği gibi acıdan bütünüyle kurtulmak tümüyle dikkat halinde olmak demektir. Dikkat kendi içinde bir erdemdir. Ama ne yazık ki kişi her an dikkatli değildir. Bugün dikkatliyim ama yarın değilim. Öbür gün dikkatimi yeniden topluyorum. Aradaki zamanda dikkatsizim ve dikkatimi bütünüyle vermediğim her türlü faaliyet sürüp gidiyor. Onun için soruyor yukarıdaki sorunun sahibi. Dikkatsizlik halinden çıkamıyorum. Bu benim acıdan asla kurtulmamaya mahkum olduğum anlamına mı geliyor? Hayır bayım. Sonsuza kadar özgür olma fikri zaman içerir, öyle değil mi? Şu anda özgür değilim ama dikkatli bir hale gelerek özgür olacağım ve istiyorum ki bu özgürlük de ben yaşadıkça sürsün diyoruz. Böylece de dikkatin sürekliliği üzerinde duruyoruz. Bir şekilde her zaman dikkatli olmak zorundayım, yoksa acı çekerim diyoruz. Bu dikkat halinin gün be gün sürmesini istiyoruz. Peki ne sürüp gider? Sürekliliği olan nedir? Bana cevap vermeyin lütfen. İki dakika dinleyin yalnızca. Olağanüstü bir şey göreceksiniz. Neyin sürekliliği vardır? Kuşkusuz hoş ya da nahoş bir şey düşündüğümde bunun bir sürekliliği vardır. Anlıyor musunuz? Bir haz ya da acı üzerine düşündüğümde düşüncem ona bir süreklilik verir. Sizden hoşlanıyorsam sizi düşünürüm ve sizi düşünmem sizden oluşturduğum hoş imgeye süreklilik kazandırır. Böylece düşüncenin, çağrışımın, hafızanın sürekliliği aracılığıyla size verdiğim karşılık mekanik bir karşılık haline gelir. Öyle değil mi? Hafıza ve kurulan ilintiler doğrultusunda biriktirdiği muazzam miktarlarda enformasyon temelinde karşılık veren bilgisayar gibi. Aynı anlayışla dikkatim sürekli olmak zorunda deriz. İzliyor musunuz bayım? Ama dikkat ve sürekliliğin ne içerdiğini görecek olursak bu ikisini asla bir araya getirmeyiz. Bilmem, iletmek istediğimi anladınız mı? Yaptığımız hata sürekliliği dikkat ile ilişkilendirmek. Dikkat halinin sürmesini istiyoruz. Oysa devam edecek olan bu hale ilişkin düşüncemizdir. Onun içinde dikkat olmayacaktır bu. Sürekliliğe dikkat dememize neden olan düşüncedir. Ama düşünce dikkate süreklilik kazandırdığında dikkat hali değildir bu. Zihnimizi buna tümüyle verecek ve anlayacak olursanız sürekliliğin zamanı olmayan özel bir dikkat hali olduğunu bulacaksınız. Soru: Acı kabul edilirse ne ölçüde hafifler? Krishnamurti, acıyı neden kabul edeyim ki? Bu, zihnin başka bir yüzeysel faaliyetidir. Ben acıyı kabul etmek ya da yatıştırmak veya ondan kaçmak istemiyorum. Acıyı anlamak istiyorum. Ne anlama geldiğini görmek istiyorum. Barındırdığı güzelliği, çirkinliği, olağanüstü canlılığı tanımak, onu olmadığı bir şey haline getirmek istemiyorum. Acıyı kabul ettiğim ya da ondan kaçtığımda, bir görüş, bir formülle yaklaştığımda Onu ele almıyorum demektir. Onun içinde acıyı anlayan bir zihin bu konuda hiçbir şey yapamaz. Acıyı dönüştüremez ya da daha usul bir hale getiremez. Acıdan özgürleşmek için yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Bu konuda hep bir şeyler yapmış olduğumuz için hala acı çekiyoruz ya. Saanen, on sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış üç.